Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin'i soruyoruz. Selahattin Metin'in yaptığı faaliyetlerden, yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Çok memnunuz. Ama belediye başkanımız çok iyi insan. Dört dörtlük insan.
İyi yerlere geldiğini düşünüyor. Bütün şeyler yapılıyor yani. Sözler verilen yani. Hiçbir kusuru yok bizce. İyi ya, daha iyi olmasını isteriz. Esnaf olarak. Vaatleri işte çuval fabrikası var. Makarna diye duyduk. Salça ve şey var, turşu fabrikası. Bunların yapılmasını işte millet bekliyor.
İşine gelmeyen de var, işine gelen de var. Şimdi benim dediğim gibi mücürü kapımın önüne dökmezse Selahattin Metin kötü mü? Değil. Herkes sırayla bir şeyler yapıyor, bir şeyler yaptırılıyor. Yani ben memnunum Selahattin Başkanımdan.
Herkese kapısı açık, herkesin derdini dinler, söz verdiği şeyleri de yapmaya devam ediyor. Buna gözümüzün önünde şahit oluyor.
Selahattin abi zaten bizim kendi köylümüz. Selahattin abi başarılı birisi zaten. Bünyan halkı olarak kimseyi farklı farklı ayrım da yapmıyor. Her partiden olursa olsun. Yani gayet iyi, başarılı. Zaten bir MHP'li olarak her zaman da arkasındayım. Sonuna kadar da arkasındayız yani.
Selahattin Metin bu dönem ilk dönem zaten bildiğiniz gibi.
Evet.
Şimdi güzel bir çalışmalar oluyor. Devamı diliyoruz yani. Cam terası, bildiğiniz cam teras var. İkinci bir cam teras yapıyor. Bayağı ilerleme var. Memnunuz yani.
Tabii iyi niyetli, gayretli, çalışkan. Fakat halkın içine girmiyor daha, şu caddeyi bilmez daha. Bir daha dükkanımıza gelip de seçimden evvel geldi, ziyaret etti sağ olsun. Çok da memnun olduk. Yapacağından eminiz, aktif, faal. Fakat gelip de daha seçimden sonra iş yerlerimizi bir de ziyaret etmedi.
Şu anda başarılı görüyorum. Devamını dilerim.